Evet arkadaşlar, karakoldan geliyorum. Ufak bir problem yaşadık. Diğer muhitteki taksicinin yolcusunu aldık. Onunla bir şey yaptık ya, tartıştık. Şimdi müşteri havalimanına gidiyordu. Orası da uzun mesafe. Kaçırmayayım dedim. İşte olanlar oldu. Kavga ettik biraz. Ondan sonra yolda gelirken bir ambulansa yol vermedim. Tartıştım dedim. Taksi önceliği var. Adam da şikayetçi oldu. Öyle değilmiş arkadaşlar. Taksi önceliği yokmuş. Ama ben hala iddia ediyorum yani öncelik bizde. Çünkü bu milletin kahrını çekiyoruz. Arabayı yıkamaya çekeceğim. Densiz müşteriler yani şaft tüneline basıyor ya. Ya şaft tüneline bas, basınca ne anlıyorsun arkadaşım sen ya? Arabayı yıkamaktan şey yaptım, yoruldum artık ya. Geçen bir ayyaş aldım arkadaşlar. Kendim de biraz içtim herhalde. Bu ne lan? Kaldırıma çıkıyorum ya. Geçen bir ayyaş aldım. Arabanın içine etti ya. İçine etti arabanın, bir daha karar verdim. Ayyaş alacağım. <laughs> Çünkü fazla para aldım. Fark etmedi. <laughs> O yüzden yani bir az bir temizlik yaptırıyor ama olsun yani. İyi para kazandırıyor. Abi gel. Abi bir kere de sen oraya gel. Ben niye oraya geliyorum ya? Hey taksi, hey yolcu gel. Hep bir ayağınıza çağırıyorsunuz ya. Ya yolun şu iki adım at ya. Şuna bak. Çapraz araba durdurduk ya. Bir de ters. Mal. Niye o istikamette duruyorsun o zaman? O tarafa gideceksin. Sağ tarafta dursana. Beni döndürtüyorsun oradan ya. Yani evet arkadaşlar, böyle böyle müşteriler beni mahvediyor ya. Bunu bir abartı açıp kulağını mahvedeyim de. Ondan sonra bir daha iddialaşmasın benimle. Yani iflah olmaz bir taksiciyim arkadaşlar yani. Ben sinirlendim mi? Müşteri lanet ediyor yani o derece. Buradan mı dönüyorsun? Buradan mı abi? Arkadaşlar kısa mesafeymiş seninki de ya. Lan git bir daha görmeyeyim seni ya. Yürü git. Yürü git, in arabadan. Lan kapıyı yavaş vur kapıyı. Lan babasının kapısı sanki ya. Lan bu tipini yazdım lan, sen bir daha almayacağım. Yürü git. Lan motosikletçi nasıl döndün lan sen öyle? Abi ne yapıyorsun? Birinden mi kaçıyorsun lan? <laughs> Arkadaşlar bu adam birinden kaçıyor herhalde. Ne, nereye gidiyorsun lan? Ne, nereye gidiyorsun lan? Hemen gizli gizli götüreyim. Hızlı hızlı götüreyim seni lan. Arkadaşlar herhalde birini dolandırdı bu. Çalıların içinde bekliyor taksiyi. <laughs> Yani gizleniyor. Tamam abim, bendeyken hiç kimse sana dokunamaz. Bakın böyle bir şehirde yaşıyorsunuz. Mal kaldırıma takıldı. Bendeyken kimse sana dokunamaz. Sıkıntı etme bunu yani. Bunu sıkıntı etme. En yakın karakola çekeceğim şimdi. Ya arkadaş çalının içinde bekliyorsun. Birinden gizleniyormuş gibi. Gittik adama da vurduk ya. Kaçalım bari plakayı almasın da. Oo! Oo! Adamı belden vurduk lan. Adam iki büklüm oldu, yola yattı ya. Ya abi in ya in. Sen uğursuz geldin bana ya. Kaza üstüne kaza yaptırıyorsun ya. Arkadaşlar günün sonunda karakolluk olmazsak iyi yani, bu böyle olmaz ya. Lan yol boyu bir arabaya çarptık. Bir tane de ölü var yani. Adam asfaltı serildi. Burada ne varmış lan böyle? Uçağı park etmişler buraya. Bu uçağı buraya nasıl soktular onu da bilmiyorum. Yani helikopter gibi inmiş olamaz herhalde. Neyse bizi pek ilgilendirmez. Ben şuradan geri çıkayım ya. Geri çıkayım, ben bu şeylere kafam ermez arkadaşlar. Ben uçakla neyim uğraşamam. Zaten ben kendim uçak gibiyim.
Yani maksat zarar vermek olsun. Gıcıklık. Yani böyle bir uçağa koymuşum zarar vermek hoşuma gidiyor. Çıkalım. Buranın güvenliği gelmeden çıkalım. Burada da iyi sıfır çizilir ha. Neyse güvenlik gelmeden çıkalım arkadaşlar. Hiç bulaşmayalım biz böyle şeylere. Dur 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 dur. Şş, ya ya. Lan kal. Lan inada bak inada. İnada bak bak. İnada bak. Lan şimdi. Lan seni, seni ezerim lan seni. Seni ezerim lan. İnsan hakları mahkemesine gidersin ondan sonra. Dersin ki skuterın hakkını istersin. Seni de adam yerine koymazlar zaten ondan sonra. Ya dayı bir çekil, müşterinin önüne koymuşsun. Yanaşamıyorum da ya. Lan senin yüzünden müşteri kaçtı, belki daha çok para verecek diye. Şuna gideyim bari. Buyur ablam, nereye gidiyoruz ablam? Ablam nereye? Nasıl bir ismin var abla senin, okuyamadım da ya.
Hurry up!
Ne rüya mı? Lan yaya geçidi oraya, yaya geçidi. Taksi geçsin diye var o. Sen, sen tam ölmedin sanki, ben sen üstünden bir daha bir geçeyim de sen. Gel gel. Lan çık lan.
Watch out for pedestrians.
Yürü git lan. Yürü git.
Are we there yet?
<laughs> Ezdim arkadaşlar, adamı ezdim. Bak hala dikiliyor. Adam kafayı yedi lan adam. <laughs> Adam benden kaçmak için lan hiç kırık çıkık da yok. Lan bisiklet yürü git. Para ver, para para. Para. Gidelim ya buradan, gidelim ya. Bu nasıl bir muhit ya? Adamı eziyorum, her yerinden geçiyorum. Adam daire çiziyor. Domuz mudur nedir? Lan bu hala burada kalmış. Baka girmiş bu kalmış ya. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Hadi lan çekil. Çekil, lan, çekil diyorum lan, kaldırma. Adama iyilik yaptım arkadaşlar. Yanlış yerdeydi. Kaldırıma soktum.
Is it usually this crowded?
Oradan gitsin. Nihayetinde yaya sayılır. Saygım sonsuz tabii. Yayalara da sonsuz.
Do you want us to crash?
Yavaş gidiyorsun aslanım. Yavaş gidiyorsun. Hızlı git, hızlı. Hızlı. O kadar vurdum da yavaş gidiyor ya. Arabanın tamponunda bir şey var mı ya? Yok, daha, daha yeni gittim yaptırdım ya.
I love your car.
Fiber tampon taktırdım arkadaşlar yani. Paraya kıydım yani. Arkadaki ne lan? Ferrari mi lan o? Dayı bir tur ver la. Bir tur lan. Dayı bir tur ya. Arka...
You're gonna get us killed.
Dayı senin arabaya bakacağım diye kaza yapıyorum ya. Ya senin arabaya bakacağım diye kaza yapıyorum. Vallahi. Evet arkadaşlar, müşteri beklemez. Müşterinin yerine götürelim müşteriyi. Papaz olmayalım müşteriyle sonra. İmam olalım. <laughs> Lan arabayı yolda tutamıyorum. Arkadaşlar neden böyle oluyor ben de anlamadım. Ablacığım geldik. Buyurun. Senin için kaldırıma çıktım. Başkasına yapmam. Değerini bil. Araba çıkmıyor. Araba çıkmıyor. Abla gudubet abla senin yüzünden oldu lan her şey. Lan arabadan indin az önce la. Abi bir yardım lazım mı falan desene lan. Allah'tan çıktı. Allah'tan dualıyız ya. Dualıyız Allah'tan, annem çıkmadan okumuş leblebi yedirdi ya. Allah'tan öyle ya. Bisikletler hadi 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 hadi.
Bak bak bak. Bak, bak. Sağıma kadar giriyor bak bak. Arkadaş ya ben bu trafikte kafayı yiyorum ya. Aha müşteri. Müşteri. Kapıyı yavaş ört. Kapı. Hayvan herif yavaş ört yavaş. Nereye gidiyoruz? Ne? Şş, şş. Arkadaş taksi geliyor ya taksi. Ulan bir, bir dur ya. Bir dur geldi mi görüyorsun yani. Geri çekme la. Ya fotoğraflarını çekecektim ya. Lan taksinin sahibi ondan sonra akşam hesap soruyor bana. Bu tampon niye böyle oldu? Neden böyle şey yapıyorsun? Ben, ben bela ediyorsunuz başıma ondan sonra taksi sahibini ya. Evet arkadaşlar bugün vurma günündeyim herhalde ya. Gele... Allah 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 Allah. Sen tam ölmedin ya. Sen tam ölmedin. Seni şimdi var ya arkadaş üstünden böyle geçeyim de bir, tam öl ya. Sen yaşamayı hak etmiyorsun ya. Adamın kafasında patinaj çektim ya. <laughs> Kask var, bir şey olmaz, kask var. Arkandaki de yani hiç şey yapmıyor. Hala adam diyor ki daha kornaya basıyor. Git de diyor yani şey yap. Yani yürü git bir daha karşıma çıkma. Bak arkada kaçıyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Psikopatım, psikopatım anladı o da. Psikopatlığımı anladı. Mü, müş, müş, lan ters gidiyoruz lan. Müşterinin yer, yerini unuttuk ya. <laughs> Arkadaşlar ben bu semtte yeniyim ya. Bu semtte yeniyim. Deli bir şoförüm. Yani yollarda bilmiyorum o yüzden. Navigasyonla gidiyorum hep. Navigasyonu açıyorum. Şuradan döneceğiz şuradan. Ne diyorsun abi, ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Türk'üm ben ya. Türk Türk. Ha, Türkçe konuş ki muhabbet edelim ya. Allah'tan yabancı konuşuyorsunuz. İstediğimi söylüyorum. Anlamıyorsunuz. O yönden iyi. Yani geçen böyle konuşuyordum. <laughs> Yani müşteri. <laughs> Lan nereden bileyim Türkçe bildiğini. <laughs> Adam indirdiğim yerde beni dövdü. Abi gene şey, yanlış gelmedim. Yanlış gel. Rahat dönmek için ileri gittim abi. Yanlış anlama. Yanlış anlama yani. Seni şurada indirelim abi. Seni indirelim şurada. Bak bak bak. Geliyor bak bak. Dur. Durak oğlum bura. Durak durak. Durak. Scooter'cı. Allah şişkosu. Baş az verdi zaten. Lan ben motosikletçilerle bu sınavım nedir ya? Seni almıyorum lan. Şişko. Arabayı çok yakıt yaktırıyorsun ya. Arabayı yeni yıkattım arkadaşlar. Gıcır gıcır parlıyor görüyorsunuz. Binanın resmini görüyorsunuz değil mi? Lan binanın resmine bakarken adama gömüyorduk ya. Ablacığım selamünaleyküm. Aleykümselam. Gel bak, bin bakayım bir.
Hi, how are you?
Merhaba abla. Dünyanın en hızlı taksicisinin taksisine bindim. Şimdi gideceğin yere daha dönemiyorum. Kadın artist yapıyoruz ya. Gideceğin yere şimdi dört dakika içerisinde gideceğiz.
Did you reach the speed of sound yet?
Aynen öyle abla, aynen öyle. Ne diyorsun lan sen ya? Ne diyorsun ya? Ya bu yabancılardan nedir çektim arkadaş? Anlamıyorum da ya. Abla bu nasıl bir yol tarifi? Geri döndük ya. Ha şuradan dönecektik, dönmedik ya. Kusura bakma abla. Kusura bakma. Bu da taksimetreden ben bunları düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim, düşeceğimi sanıyorsun, öyle bir şey yok. Yani bu araba sonuçta oraya gidinirken su yakmadı.
Nice
Nice car. Oo, sağ ol, teşekkür ederim. Lan şş. Niye duruyorsun lan? Niye duruyorsun? Ha, ışık varmış. Pardon, kusura bakma. Yani bende biraz renk körlüğü de var. Yani ondan dolayı arkadaşlar <laughs> yeşilde de durmuyorum, kırmızıda da durmuyorum yani. Ben durmayı pek sevmiyorum. Ben basmayı seviyorum. Gaz pedalı benim için kutsal arkadaşlar. Ters istikamette niye inmek istiyorsunuz ki? Sağda in, karşıya geç ya. Belalı müşteri bunlar ya. Hava karardı arkadaşlar. Hava kararınca bizim iş tabii biraz daha şey oluyor. Ay yaşıyla uğraşıyorsun. Sarhoşuyla uğraşıyorsun. Sıkıntılı dönem başlıyor yani. Oo, Wanted filmi çevirdim arkadaş burada ya, arabanın üstünden uçtum da ağaçta durmak kötü oldu. Ağaç arabanın içine girdi ya. İç, içine girdi ya. Şuna bak ya. Gitti ya, emeklerim gitti ya. Emeklerim gitti ya arkadaşlar ya. Ya şimdi söyleyin bana ya, suç bende mi ya şimdi? Suç bende mi? Yani ben ne güzel sola çıkmış yardırıyorum yani. Adamın şeridine çıkmış olabilirim. Beni görünce bir sağ şeridi boş geçebilirdi yani. Dimdirek gelmeyi tercih etti. Tabii olanlar oldu. Madem arabanın içine ettik, tamamen edelim diye uğraşıyorum şu an arkadaşlar. Görüyorsunuz, arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? İflah olmaz bir serseriyim ya, şuna bak ya. <laughs> Bak, çarpmayaydık iyiydi. Yani sonu kötü bitti ya.
Evet arkadaşlar, sizinle çok güzel vakit geçirdiğim bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. En güzel günler sizin olsun. Hoşça kalın.